Ay ne diye başladım videoya ya?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ha, tamam. <laughs> Herkese, geçen videoda arkadaşlar başlamayla kalmıştı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün Ceren gene çok enerjik çünkü gene çok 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 istediğim bir video çekiyorum. Aman Allah'ım, aman yarabbim. Bir önceki videoda şuradan bulabilirsiniz demiştim. Ben bir sonraki videomda nostalji videosu çekeceğim demiştim. Ama işler değişti. Aklıma çok güzel bir fikir geldi ve ben de dedim ki neden olmasın. Bu konsept tutmuşken. Şimdi arkadaşlar bugün 8300 küsur kalorilik bir tatlı yapacağız. Hepimiz birlikte yapacağız şu anda. Çok heyecanlıyım. Bu arada BİM bana sponsor ol artık, tamam mı? Çünkü burada gördüğünüz her şeyi BİM'den aldım. <laughs> Yani o kadar, bu sefer utansam mı bilmiyorum ama. Ya şu pudingi yaptım, sütü bile BİM'den aldım. Yeter artık, tamam mı BİM? Benim yetkili merciler beni duysun. Ne yapacağız? Bunu nasıl alacağız?
Bekle.
Ya bir yardımcı ol ya. Şimdi ben bunları şuraya alayım. Bunu en son vanilyalı pudingin üzerine koyacağım. Çünkü bunun üzerine şunu koymak olmuyor. Yani koyamam değil mi Ali?
Oo, kocaman.
Uuu. Arkadaşlar bu BİM'de satılan çikolatalı profiterolü pasta, tamam mı? Şimdi ben bunu önce mi dökecektim, sonra bunu önce
Yok, ilk önce katman olarak şeyi dök.
bunu dökeceğim.
Hayır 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 hayır. Hayır. Pudingden dön.
Pudingi dökeceğim. Araho. <laughs> Aşkım kaymağı da döküldü. Hepsini dökmeyeyim de biraz da bisküvinin üzerine dökerim.
Aynen.
Çıldıracağım şimdi bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ay ne oluyor? Görüyor musun? Aman yarabbim, üzerime dökülecek Ali bu.
Biraz ileri doğru <laughs> çek şunu. Arkadaşlar buna özel bir tane tabağımız yoktu. Bunu da yapmaya karar verdim.
Daha doğrusu Ali şöyle dedi. Boş ver ya, dökülürse dökülsün masana.
Masadan da yersin artık.
Arkadaşlar şimdi mevzu şu. Ben bu gofretleri gene BİM'deki satılan Centro gofretler var ama bir şey böyle büyük şöyle dikdörtgen olan gofretler. Onları robotla çektim, kakaolu gofretleri.
Çektim derken hani bu barista alsın gelişti.
İşte tamam, pardon, blenderladım, her neyse yani ne fark eder hani.
Evet, Ceren önceden baristalık yapardı.
Evet. Gerçekten döküldü bu.
Bir şey olmaz, dökülsün. Ben temizleyeceğim zaten, bir şey olmaz.
Tamam aşkım, artık dökemeyeceğim yani.
Aşkım şuraya üstüne giriyor. <laughs>
Ay, Ali bir şeyler yap.
Ne yapayım?
Ne bileyim ben orada durma.
Kaşıkla orayı.
Neyse masayı Ali zaten silmişti.
Hiçbir şey bizde ziyan olmaz. Falan.
Kesinlikle haklısın.
Fazla da konuşmak istemiyorum çünkü linç yerim. O yüzden konuşmayacağım.
Allah Allah.
Hı hı.
Evet artık başlayabilirim. Oh be. Allah'ım bir an kamera açısını hiç ayarlayamayacaksın zannettim yani.
Sırf bunu söylemek için bekledin değil mi?
Evet aynen bu sorumu için bekledim, tamam mı? <clears throat> Ben başlıyorum.
Başla.
Niye hiç konuşmuyorsun şu anda?
Ne bileyim ben şey oldum, aşka geldim.
Fark ettim.
Bu bonibonlar erimiş ha. Sıcak pudingi döktük ya.
Evet, şu taraf rengarenk olmuş şu anda. Gittin görselini bozdun o taraf.
Abi ne yapayım? Ya ben bu vanilya pudingi hiç beğenmedim.
Ben sana çikolatalı alalım demiştim.
Ama o zaman da her şey çikolatalı ya, çok bayar diye düşündüm ben. O yüzden çikolatalı aldırmadım. Sena Nur diyor ki, yani yüksek ihtimal Sena Nur, Aykırı'ya her zaman daha çok izlenilsin gibi bir yorum yapmış. Sena Nur'cum seni buradan çok öpüyorum, haklısın. Yani inan ki bu pastayı elime dalmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Ama tutuyorum.
Dal gitsin be, ne olacak?
Olmaz.
Neden?
Çünkü Sena Nur gibi düşünenler çok az var.
Nereden biliyorum?
Videonun dislike sayısından.
Like sayısına bak bence yani. 3000 vs 100 mü? 3000 yani o videonun like'ı.
Doğru.
Dal gitsin, bir şey olmaz.
Hadi.
Ya dalacağım birazdan. <clears throat> Arkadaşlar videonun ortasını söylüyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Teşekkür ederim. Şey dermişim, her like bir maşallah.
Abi bu arada buna ne diyeceğiz? Bakışları ne bunun?
Massive cookies eating. Artı 8000 kalori. <gasps> Ne bileyim ben bulurum. Ben şimdi bulurum bir şeyler. Biraz düşüneyim. Bu arada buradan tüm hekimlerimize ve sağlık personellerimize Allah kolaylık versin diyorum arkadaşlar. Yani işiniz çok zor ve özveriyle çalıştıklarını hepsinin eminim. Hepsine Allah kolaylık versin diyorum. Hepinize de kendinize dikkat edin diyorum. Genel sağlık kurallarına uyarsak ben hızlı yayılmayacağı taraftarıyım. Umarım da öyle olur.
Ceren gibi yapın, evden çıkmayın.
Ya çıkmayacağım ben evden. Allah Allah. Arkadaşlar ben korkarım, tamam mı? Ben kuş gribi zamanında çocuktum da. Burnumu, bak bu burnu pencereden dışarı çıkarmadım. O derece <laughs> ötlek bir insanım bu hastalık olaylarında. Ama sadece bu hastalık olaylarında. Çünkü insanın sağlığı elinden gidince neler olabileceğini gördüm defalarca. Bu yüzden.
Dedi ve 10.000 kalorilik pastasını yemeye devam etti falan. Abi ya alta öyle yazacaklar şimdi.
Ya bana bir şey yapmıyor ki şu an. Yapınca bırakırım, Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim. Ayrıca da dışarı neden çıkmak istiyorsun? Hani dışarı çıkınca sana para mı dağıtıyorlar Allah'ım ya.
Abi seviyorum.
İnsan çık o zaman, ben çıkmıyorum. Adamlar biz dışarı çıkmayalım diye okul tatil ettiler. Ya bir şey diyeyim mi?
Hı hı.
Böyle bana çok ağır geldi. Neden?
Gayet normal yani. Bu kadar çikolata yemek, tatlı bir şey yemek. Bir de bunun yanında şeftali suyu içecekti ya. Allah'ım.
Hayır, ben de şeftali suyunu normalde içerim diye aldım.
Ben de bugün burada içeceksin diye düşündüm. Ay, alentrik.
Peki benim elektrikler gidince ışığı aç demem.
Niye modun düşük senin?
Ya şey yüzünden pasta bana mı güzel gelmedi yoksa gerçekten bayat mı anlayamadım. O yüzden herhalde.
Yo, videonun başından beri böyleydi.
Yo. Hava da var ya Antalya'da o kadar güzel, o kadar güzel ki birkaç gündür. Resmen dışarı çağırıyor. Hadi çıkın. Hadi dışarı gelin. Hadi dışarı gelin diye. Ama <clears throat> çıkmıyoruz tabii ki de. Yani ben olmasam Ali zaten çıkacak. Atacak kendini sokaklara. Ama ben birazcık temkinli davranıyorum. Değil mi Ali?
Hı hı.
Ama var ya, cidden hakkını yiyemem, tamam mı? Bim'in rulo katları harika. Efsane. Yani normal rulo katın şeyini gördüm ben. Ülker'in miydi ya rulo kat Ali?
Hı.
Rulo kat Ülker'in miydi?
Hiç bilmiyorum. Evet.
10.95 mi neydi? Bak bunlar <laughs> 5.95, o kadar güzel ki yani. Ben çok bayıldım.
Arkadaşlar pastamın hepsini bitirdim. Ya şunlara bak. Bak bunlar taşmış, tamam mı? Şimdi bunları yiyemeyeceğim ben. Ya şimdi açıkçası benim biraz midem bulandı arkadaşlar. Yani böyle bu kadar ağır olacağını tahmin edememiştim ben. Bir de bunun içine biz hiç muz koymadık ama bir muz tadı geliyor bana.
Vanilyadan olabilir. Şunlar.
Olabilir. Ben de çok sinirlendim yani. Çünkü ben çikolatayla muzu hiç sevmem.
Çikolatayla muzu mu? İkisini de sevmiyormuşum gibi oldu şu an.
Yok, çikolata ve muzun birlikteliğini.
Dişlerin çok simsiyah şu anda, biliyor musun?
Arkadaşlar yani bence büyük bir başarı gene de, yani bu kadar büyüğünün de çok zor yendiğini söyleyebilirim size. Uzun zamandır da zorluk puanı vermiyordum. Zorluk puanı da 10 üzerinden 8 veriyorum. 2 puanı da neden vermiyorum biliyor musunuz? Onu da açıklayayım çünkü soruluyor bazen. Şu yüzden arkadaşlar. Yani daha yesem yerim. Ama videonun akışı bozulacak. Çünkü böyle şırdan videosundaki gibi olacağım. Böyle her an çıkarttım çıkartacağım gibi olacağım. O yüzden hiç gerek yok öyle şeylere. Bu yüzden de bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hala kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha, bu arada arkadaşlar Ali ile barışır mısınız? Lütfen Ali çok üzülüyor. <laughs>